Merhaba arkadaşlar. Bugün on iki Ekim Perşembe'den itibaren A yüz bire gelecek temizlik ve gıda ürünlerini inceliyoruz. sekiz yüz otuz gram domates salçası otuz bir doksan, Yudum kızartma ustası ayçiçek yağı otuz dokuz elli, Gürçay Rize çayı beş yüz gram kırk iki lira, Kocatepe Türk kahvesi yüz gramlık üç tane elli beş lira, iki kilogram Sinangil buğday unu yirmi iki elli, Haribo yumuşak şeker otuz iki elli, Polo naneli şeker üç tane otuz dört gram on sekiz lira, Capi Pulpy aromalı içecek dört tane bir litreden yetmiş iki lira, Perwoll sıvı deterjan çeşitleri bir litre kırk iki doksan, Vernel konsantre yumuşatıcı çeşitleri otuz yedi doksan, Molped gece pedi on dörtlü ve on altılı kırk dört elli, seksenli Solo yüzey temizleme havlusu otuz dokuz doksan, Duru sıvı sabun çeşitleri üç litre elli dokuz doksan, Clearman üçü bir arada şampuan ve duş jeli çeşitleri üç yüz elli mililitre kırk dört elli, Duru Osmancık pirinç bir kilogram otuz dokuz doksan, iki buçuk kilogram Yöremce şehriyeli pilavlık bulgur kırk dört doksan, Has makarna çeşitleri beş yüz gram yedi doksan, Dardanel ton balığı çeşitleri yirmi dokuz doksan, bir kilo kuzucu kahvaltılık az yağlı taze peynir doksan beş lira, Kent Boringer pasta sosu çeşitleri yirmi beş doksan, bir yağ ayçiçek yağı beş litre yüz yetmiş dokuz lira, Süperfresh dondurulmuş patates bir kilogram yetmiş iki elli, yedi yüz gram dondurulmuş tavuk halkaları kırk yedi doksan, dondurulmuş peynirli çıtır milföy kırk iki elli, Lezita piliç büfe salam otuz altı doksan, bir kilo yeşil zeytin yetmiş bir doksan, altı yüz kırk gramlık Seyidoğlu keçi boynuzu özü kırk dört doksan, fındık püreli tahin pekmezi otuz dört doksan, kuru incirli ve cevizli helva yirmi bir doksan, Ülker Hobi kakaolu fındık kreması altı yüz elli gram kırk dört doksan, altılı Milo üç katlı mini kağıt havlu otuz dokuz doksan, yüz ellili Milo Puff üç katlı kağıt mendil on beş elli, Vip Mop temizlik kova seti iki yüz doksan dokuz doksan, Alley çok amaçlı temizleyici beş litrelik elli dokuz lira, Rexona deodorant ve şampuan ikisi bir arada seksen dokuz elli, Sandy parfümlü kolonya çeşitleri otuz dört elli, Agis tüy dökücü losyon iki yüz elli mililitrelik yetmiş dokuz elli, altı yüz elli mililitrelik Marcellas bal duş jeli elli dokuz elli, Vazelin çeşitleri yirmi dokuz elli, Nivea arındırıcı pirinç peelingi kırk dokuz elli, Nivea ferahlatıcı hidrojel yüz kremi kırk dokuz elli, Nivea yüz temizleme köpüğü kırk dokuz elli, Juice marka yirmi yedili paket meyve suları seksen yedi yetmiş beş, adet fiyatı üç yirmi beş, Akmina aromalı maden suyu çeşitleri on beş lira, iki buçuk litre Fanta mandalina otuz dört elli, yedi yüz elli gram Sütaş tereyağı yüz elli dokuz lira, beş yüz gram Sütaş dilimli tost peyniri yüz on beş lira, bir litre Sütaş süt yirmi bir lira, bir litre Sütaş çikolatalı süt yirmi dokuz elli, üç kilogram Sütaş yarım yağlı kaymaksız yoğurt yetmiş yedi lira, bir buçuk litre Sütaş ayran otuz lira, bir litre Sütaş orman meyveli kefir otuz dokuz elli, Sütaş üçgen peynir yirmi üç lira, altı yüz elli gram Sütaş light yoğurt yirmi dört elli, dört yüz gram Sütaş labne kırk dokuz lira, iki yüz mililitre Sütaş krema yirmi bir lira.